Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bu benim karakterlerim. Çok karakterim yok. Daha yeni başladım. Bir internet kesildi bekleyin.
This is so lame.
Böyle karakterlerim. Yani bence güzel.
You can't make me.
Neyse başlayalım haydi. Hmm. El Primo var. Hank var. Emz var. Bekle. <gasps> İnternet var. Şey çıktı diyorum. Ha, kesildi. Salmış salmış. Öl. Salmış. Ben de seni salacağım. Bu değil. Sen. <gasps> İnternet çaldı. Hayır sen git onu ye. El Primo yürüyorum valla. Al senin olsun. Haka. Öyle mi sandın? Ultim doğrusunun üstüne atlayacağım. Hayır. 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 Kesin ölmüşümdür. Evet öyle. İnternet kapattım. Kendi internetim var artık.
You can't make me.
Ben hiç taktik yapmıyorum bu arada. Direkt ikili ikili basıyorum. Bu arada benim klanım. Gelmek isteyen gelsin. İsterseniz sizin için okuyayım. Welcome to Ottoman Empire, welcome to Osmanlı klanına hoş geldiniz beyler. Neden İngilizce yazdım dersiniz? Belki İngilizler falan, İngil- yabancılar falan gelir de sanmıyorum. Sanmıyorum ya. Hadi bu maçta ölmeyelim ya. Lan. Lan oğlum. Heh. Orada birisi vardı. Colt var galiba. Ben şuraya atlayacağım. Ya da boş ver. Arkadaşlar bu arada duyurayım. Kanala ya P U B G videosu gelecek ya da G T A San Andreas videosu gelecek.
G T A San Andreas gireyim mi? Girdim. Bir şey olmaz. Neyse. G- G T A San Andreas videosu şöyle olacak. Ya hayır. Lan. Daha anlatamamıştım. Ya daha anlatamamıştım. Bismillah ya. Neyse bir dahaki maçta yazı besmele çekeceğim. Bakalım dükkanda ne varmış. Dükkan. Dükkan, dükkanda ne varmış diyorum. Şey karakterleri giriyorum ya. Efsane ve veriyormuş ha. Neyse. Aa, lan bu emojiyi alayım mı? Bu emojiyi alayım mı? Millet e, şey milleti trolleriz, sinirlendiririz. Param yetiyor. kırk dört liram var. Malatya nasıl ya? kırk dört Malatya. Malatyalılar selam olsun. Al, alayım. Almayacağım. Boşuna ya. İşte böyle. Günlük seriye niye girdim ya? Aa, aldım. Fake, fake. Fake, fake. F- fuck. Pardon. <laughs> Şaka şaka. Fake. Nereden alacağız? Bana bot falan diyorsunuz. Doğru diyorsunuz kardeşim. Ben botum. Yani daha yeni oynayamıyorum. Daha yeni başladım o oyuna. Nerede alınıyor lan? Karakterlerden mi alınıyor?
Back on the grind.
Ha, dur. Ha evet. Oo. Tamamdır. Böyleyiz kankacığım. Hadi milleti trolleyelim yuppi. Milleti trolleyelim. Yuppi. Aa, bir tane daha Doktor Edgar varmış. Doktor Edgar'ı zaten oyun kendisi bedava veriyor yani. Şöyle bir emojimizi çekelim. Birazdan öldürürüz herhalde. <laughs> İnşallah öyle bir şey olmaz. Boom.
Hayır hayır öldüm ya. Üf.
I could do this
Neden? Zor oldum. Harbiden de zor oldum. Neyse yeni baş maça bir başlayalım. İnşallah burada bunda da ölmeyiz yani. Amin. yedi yedi yedi. Al al al. yedi yedi yedi. Aldım verdim Mars Venüs. İnşallah kazanırım. Amin. Al al al. Al. Hayır, hayır, öleceğim öleceğim. Öleceğim. Gelme Furkan gelme. Şimdi ben geleceğim. Boom. Öldün. Öldün dostum. Hemen şöyle şeyimizi yapalım, emojimizi. Hesaplaşma. Tamam kanka. Allah Allah Allah. Hayır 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 lan hayır. Ya niye pusuyorsun? Hı? Bir üstüne emoji atıyor ya. Ya niye böyle pusuyorsun ki? Neyse. Sadece bir puan, bir kupa, bir kupa. Neyse. Ben bu arada Gigi'yi sevmedim ya. Siz sevdiniz mi? Stu'yu açacağım ya. Neyse. Haydi bakalım. İnşallah tekrar ölmeyiz. Pusuculara denk gelmezsek. Bakalım ölürüz biz. Yok ya da ölmeyiz. Dön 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 dön. Belki arkadaş olur, dön. Neyse boş ver. Kaç. Bum. Al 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 al. Neyse. Al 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 al. Colt git. Colt git. Colt. Hemen arkalayalım. Bum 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 bum. Edgar git. Adam kayboldu lan. Adam kayboldu oğlum. Neyse. Ha, adam çıkıyor. Bak ikide bir çalıklıklarda adam pusuyor bak. Bak senin o ananı yok ederim ha. Tamam.
Bak yine çıkıyor bak. Görüyor musun? Niye pusuyorlar ya? Bak yine öldüm. Yine öldüm ya. Öldüm. Neyse. sekiz kupa aldık. Rosa geldi.
Rosa is my name, Botany's my game.
Rosa ben çok iyi değil ya. Ben görev yapacağım. Şey, Berli'yi alacağım. Berli. Adını tam söyleyebildim mi bilmiyorum ama. Bakayım o emoji var mı? Yok. Uykum geldi ya. Neyse. Emoji seçeceğim. Param yetiyor ya sanki. Allah Allah. Neyse. Boş ver. Alırlar ya. Rahat alırlar ha. Frank ile Mortis'i al, alırlarsa ben alırım. Al mesela. Bunun ben nasıl alayım? Bir şekilde yapacağız. Bak. Ha, aldı lan. Teşekkür ederim. Yok.
Şimdi bu nereden bir küfür ederim.
Biz bunun için aman aman.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Duydunuz siz. Duydunuz. Neyse bak devam. Neyse boş ver. Devam. Yener miyiz? Yenemeyiz kanka. Neyse. Şu yükleri al. Yükleri al acilen yükleri al. Yükler bize lazım. Dur lan. Benim niye yüklerime göz koyuyorsun? Al sana. Bunun tadına bak. Güzel miymiş tadı? He? Alamadı, alamadı, alamadı. Alamadı abisi alamadı. Ben sana yedireceğim. Ne diyor oğlum? Neyse. <gasps> Frank geldi. Hayır. Git de git git git. Git git. Aa, oğlum ölemem bak ben buna. Eğer ölürsem ben buna botum. Ciddi söylüyorum. Ciddi manada bot botum oğlum. Ben bunu ölürsem var ya. Oh, ölemedim en azından. Bot değilim. Bot değilim. Daha doğrusu ee, daha doğrusu o kadar da kötü oynamıyorum. Al. Ağzımın ağzıma tüküreyim. Şu ağzıma tüküreyim ya.
Aa, dayım çevrim içiymiş. At. Yok. Tamam. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.